Önce onları tutukladılar. Meğer ölecek diye korkup yolun kenarına atmışlar. Polisler oraya gidip bulduk onu. Çalılıkların dibinde öylece yatıyordu.
Anlatsana ne olmuş, ne olmuş bize de söyle.
Ameliyata alacaklar şimdi.
Hangi hastane, ben de geliyorum.
Hayır, gelme sen.
Adresi ver baba, geleceğim.
Ne işin var Kerim? Burada yapılacak bir şey yok ki. Zaten birazdan ben de döneceğim. Hadi eve gelince konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Ne oldu?
Babam yakalatmış.
Ah Fahrettin Bey, yani Kerim'e söyler kendi başına iş yapar.
Anam bunlar baba oğul aynı model ha.
Durumu ağır mıymış?
Çok kan kaybetmiş. Yarası da mikrop kapmış. Kendine değilmiş zaten. Birazdan ameliyat alacaklarmış. Babam öyle söyledi.
Ama neyse canım, bu saatten sonra Mustafa'yı mı düşüneceğiz biz? Çeksin cezasını, iyi olmuş.
Hiçbirimiz bunun böyle olmasını istemezdik.
Tabii canım.
Peki baban nasıl bulmuş onu, nasıl yakalatmış?
Mümtaz abiyle beraber Mustafa'nın arabasının izini sürmüşler. Araba parçalayan yere falan bakmışlar. Tam anlatamadı ama gelince uzun uzun anlatırım dedi.
Öleceğim meraktan ha. Vallahi çatlayacağım meraktan.
Vallahi hiç çatlama. Tamam, şimdi git rahat rahat uyu. Hepimiz uyuyalım, rahat bir uyku çekelim. Dua edelim de öbürleri de yakalansın.
İnşallah, inşallah.
Hadi, iyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gece mece kalmadı da işte. İyi sabahlar diyelim. Of, şimdi beni heyecandan uyku tutmasa. Ay, tam da sırası ha. Ben gidip bakayım o zaman.
İyi geceler.
Fatmagül. Ölmesini istemiyorum. Hiç istemedim. Şimdi istemiyorum.
Biliyorum.
Kimse ölmesin Fatmagül. Herkes cezasını çeksin yeter.
Çekecekler.
Hadi git rahat rahat uyu. Ben babamı bekleyeceğim burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.